Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Kuveyt Türk mobil bankacılık hizmeti kullanarak şubeye gitmeden müşteri nasıl olunur, hesap nasıl açılır onu göstermek, anlatmak istiyorum. Öncelikle mobil bankacılık uygulamasını telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Biz daha önceden yüklemiştik. Uygulamayı açıyoruz. Hemen bakın burada müşteri olmak istiyorum seçeneği çıkıyor karşınıza. Müşteri olmak istiyorum seçeneğine tıklıyorum. Kendim, firma, kendim için diyorum. Tamam diyorum. N F C özelliğimizin açık olması gerekiyormuş arkadaşlar. N F C özelliğimizi açıyoruz. Tamam diyoruz. Kendim için diyorum. Yapmamız gerekenler arkadaşlar. Bilgilerimizi gireceğiz. Kimliğimizi doğrultacağız. Kimliğimizi doğrultmak için yanımızda kimlik belgesinin olması gerekiyor. Ve üçüncü olarak da ee, Kuveyt Türk müşteri temsilcisi görüntülü olarak sizi arayacak arkadaşlar. Devam diyorum. Buradaki bilgileri doldurmanız gerekiyor. T C kimlik numarası, doğum tarihi, e-posta ister yapın yapmayın. E, telefon numaranız kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Tüm bunları doldurup sonra okudum onayladım deyip ileriye tıkladığınız zaman kimliğinizin çift yönlü resmini e, alacak sizden arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra da kimliğiniz yine yanınızda olsun. Müşteri temsilcisi görüntülü olarak arayacak ve Kuveyt Türk şubeye gitmeden e, bankadan hesap açmış olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.